Firuze. Mercan.
Sürpriz! İyi ki doğdun Temur. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Vay arkadaş, hakikaten sürpriz oldu.
Mutlu yıllar.
Nice sağlıklı mutlu yıllara kocam. Hadi gel gel, daha sürprizler bitmedi.
Hadi bakalım.
Gel gel.
Salata ister misin?
Sultanım gene her zamanki gibi sofrada kuş sütü eksik. Müsaade edersen aç karnımızı doyuralım, olur mu?
Ay tabii tabii, buyurun. Buyurun. Ölmüşlerimizin ruhuna değsin. Afiyet olsun.
Amin.
Afiyet olsun. Cezayir'in doğum günü kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Keşke babam ben doğmadan önce ölmeseydi. Yani ben de birazcık tanıyabilseydim onu.
Bu tepe pullu tepe, nenni de yarim nenni, su gelir serpe serpe, eski de yarim hani.
Dediler yar uyumuş nenni de yarim nenni. Uyardım öpe öpe eski de yarim hani. Dediler yar uyumuş nenni de yarim nenni. Uyardım öpe öpe eski de yarim hani. Altını bozdurayım nenni de yarim nenni. Gerdana dizdireyim eski de yarim hani. İpek mendil değilsen nenni de yarim nenni. Cebimde gezdireyim eski de yarim hani. İpek mendil değilsen nenni de yarim nenni.
Üç, iki, bir.
Cebimde gezdireyim eski de yarim hani.
Nice mutlu senelere. Mutlu yıllar. O zaman ilk hediyeyi ben veriyorum. İzle bakalım. Hazır emekliliğine de az kalmışken, hastane nöbetleri de bu iki ayda biraz sakinleşince... annemin ufak bir yardımıyla ben de elimden neler geliyor görmüş oldum.
Oo.
Güle güle giy.
Benim becerikli karım çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Bu arada emeklilik derken
E tabii. Benim kızım da soruyor sürekli babamın işleri ne zaman bitecek, ne zaman bitecek diye. Türkiye'de okumak istiyormuş benim Mercan'ım.
Mercan.
Mercan?
Hmm.
Mercan.
Babacığım annem çok kıskandı ama ben seçtim.
Niye kıskansın kızım? Ben ikinizi de çok seviyorum.
Ama birimizi daha çok seviyorsundur.
Anneciğim hiç olur mu öyle şey? İkimiz de babanın aşkıyız. Babanın kalbinde tüm aşklara yer var.
Vallahi ama.
Abartma istersen çocuğun önünde.
Ha ben bunu aklımda tutayım da ileride kullanırım.
Ya şu ballı çakçak gelse artık ya. Ben <laughs> bütün sene bunu sayıklıyorum. Cezayir abinin alma yemeğe kadar sabret, o zaman yersin diyorlar. Yiyeceğim ya.
Oğlum, bu tatlının senede bir yapılmasının bir nedeni var elbet. Cezayir'im delikanlıyken çok severdi çakçak tatlısını. Tuttururdu her sabah. Çak çak da çak çak, çak çak da çak çak. Ha, sonunda dedim ki bu tatlıyı yapmak o kadar kolay mı? Ha? Bundan sonra sadece yaş günlerinde yapılacak. <laughs> Ah, keşke gitmeseydi de sabah akşam her gün çakçak yedireydim evladıma.
Anne, Canan'ım da çok güzel yapıyor çakçağı. Bu hususta da çok iyi yetiştirmişsin.
Ha, yavrum benim.
Annemin eline kimse su dökemez çakçakta.
Canan'ımın eli çok lezzetlidir. Abileri çok severdi onun yemeklerini. <laughs>
Şu garip halimden bilen işveli nazlım.
Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, acılan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, acılan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen?
Tatlı dilim, güler yüzlüm, aceylan gözlüm.
güler,
Gönlüm hep seni ar.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.